Uluslararası Af Örgütü Çin makamlarının Uygur Türk'ü çocukları ailelerinden ayırarak yetimhanelere gönderdiğini tanıklıklara dayanan bir rapor yayımlayarak duyurdu. Kuruluşun raporunda ailelerinin rızası olmadan yetimhanelerde tutulan tüm Uygur çocuklarının salıverilmesi çağrısında bulunuluyor. Af Örgütü'nün Uygur ailelerin çocuklarından ayrılmak zorunda kaldığını ele alan Kırık Kalpler ve Yaşam, Baskı Sonucu Ayrılan Uygur Ailelerin Kabusu başlıklı raporu Cuma günü kamuoyuna açıklandı. Raporda Çin'i terk ederek başka bir ülkede yaşayan Uygurların çocuklarını ülkede bırakmak zorunda kaldığı ve bu ailelerin çocuklarını yanlarına alamadığı belirtildi. Af Örgütü, Çin'in Uygurlara yönelik tutumunu insanlık dışı olarak nitelendirdi. Uluslararası Af Örgütü söz konusu raporu hazırlamak için Çin'in kuzeyindeki Uygur Özerk Bölgesi'nde Çinli makamların tatbikatı nedeniyle çocuklarını bırakarak ülke dışına kaçan Uygurlarla mülakatlar yaptı. Avustralya, Kanada, İtalya, Hollanda ve Türkiye'de yaşayan Uygurlardan edinilen bilgilere göre hazırlanan raporda bu ailelerin çocuklarının yetimhanelerde tutulduğu belirtildi. Çin makamlarının eğitim kampı olarak adlandırdığı yerlere konulma tehdidi nedeniyle çocukların ebeveynlerinin ise Sincan'a geri dönemediği kaydedildi. A B D ile Çin'in en üst düzey diplomatlarının Alaska'da iki gün süren gergin görüşmeleri tarafların kendi pozisyonlarını ortaya koyduğu ve A B D'nin Pekin'e dair endişelerini açıkça ifade ettiği bir atmosferde sona erdi. A B D ile Çin arasındaki ilişkilerin geleceği merak edilirken Alaska'da A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la Ulusal Güvenlik Danışmanı ve Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile Çin Komünist Partisi Merkezi Komitesi Dışişleri Komisyonu Ofisi Direktörü Yang Jiechi'nin bir araya getiren görüşmeler tamamlandı. A B D Dışişleri Bakanı Blinken basına kapalı gerçekleştirilen ikinci günkü görüşmelerin bitiminde gazetecilere değerlendirmelerde bulundu. Blinken, Doğu Türkistan, Hong Kong, Tayvan ve siber saldırı gibi konularda Çin'le temel olarak anlaşmazlık içinde olduğumuz alanları bilerek buraya geldik. Açıkçası bu konuları açıkça ve doğrudan dile getirdiğimizde endişeli yanıtlar almamız şaşırtıcı değildi, dedi. Çin güvenlik gerekçesiyle A B D menşeli elektrikli otomobil üreticisi Tesla marka araçların askeri tesislere girişini yasakladı. Karara Tesla marka araçlardaki çok yönlü kamera sistemleri gerekçe gösterildi. Çin ordusu Tesla marka otomobillerin askeri binalara ve lojmanlara girmesini yasakladı. Askeri birimlere gönderilen emirde Tesla'nın araçlarındaki çok yönlü kameralar ve ultrasonik sensörlerin bazı yerleri ifşa edebileceği bilgisi paylaşıldı.
Türkiye ile Çin hükümetleri arasında on üç Mayıs iki bin on yedi tarihinde Pekin'de imzalanan karayoluyla uluslararası yük ve yolcu taşımacılığı anlaşması Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından onaylandı. Karar resmi gazetede yayınlandı. Anlaşma kapsamında iki ülke arasındaki denizli yolcu taşımacılığıyla mekik seferler izin belgesi sistemine tabi tutulurken boş transit geçişler izin belgesinden muaf tutuluyor. Anlaşmada eşya taşımacılığı konusunda ise transit ve üçüncü ülke taşımaları için geçiş belgesi sistemi öngörülüyor. Anlaşmayla iki ülke arasında kabotaj taşımaları yasaklanırken profesyonel sürücülere vize kolaylığı sağlanması da düzenleniyor. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ve A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la gerçekleştirdikleri video konferans sonrasında ortak yazılı bir açıklama yaptı. A B yaptırımlar konusunda Türkiye'ye Mart'a kadar süre tanımıştı. yirmi beş yirmi altı Mart tarihlerinde düzenlenmesi planlanan A B Liderler Zirvesi öncesinde geçen Aralık ayındaki zirve sonrasında yaşanan gelişmelerle ilgili durum değerlendirmesi yapıldığını belirten A B yetkilileri, Kıbrıs'ta çözüm için yeniden başlatılması planlanan görüşmeler dahil olmak üzere Doğu Akdeniz'deki durum ve A B Türkiye ilişkilerinin de masaya yatırıldığını kaydetti. Görüşmede ayrıca Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı Suriyeli sığınmacıların durumuyla Libya ve Suriye'nin de dahil olduğu daha geniş bölgesel durumla ilgili de görüş alışverişinde bulunulduğu kaydedildi.